Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Mythıc Forge etkinliğinde bulunan kırmızı amblem nasıl kazanılır, nasıl kasılır, nasıl biriktirilir bundan bahsedeceğim. Videomuza geçmeden önce önemli bir duyuru yapmak istiyorum. Yeni X eğitim ve yoldaşın sızıntıları oldu. Dün kanalda paylaşmıştım. O videoyu kartlar kısmına bırakacağım. Malzeme sandık, klasik sandık ve premium sandığın da sızıntıları oldu. Onların da içeriğini paylaştım. Kanala gösterebilirsiniz. O videoları da kartlar kısmına bırakacağım. Maskara tekrardan oyuna geliyor. O videoyu da kartlar kısmına bırakacağım. Ayrıyetten yeni Mythıc Forge setleri de belli oldu. Onu da paylaşmıştım. O videoyu da kartlar kısmına bırakacağım. Bazen izleyicilerim şunu paylaşın, bunu paylaştım mı diye soruyor. Abone olmak yeterli değil. Abone ol tuşunun yanında bir de zil var. O zili tüm yaparsanız paylaştığım bütün yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Bir de aradığınız şeyin başına ya da sonuna Mexaniki AZE yazarak da benim videomu da bulabilirsiniz. Abonelerden gelen izlenme süresi %9.9. Abone olmayan kullanıcılarda ise %90.1. Abone olarak ve bildirimleri açarak yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Abone olarak bana destek olursanız sevinirim. Videoya beğeni atmayı ve yorum yapmayı da unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Ben de Prime ve Prime Plus aboneliği bulunuyor. Bu abonelik nedir? Ucuza nasıl alınır? Nasıl iptal edilir? Kanalımda videosu var. O videoyu da tekrardan kartlar kısmına bırakacağım. Kartlar kısmına sığmazsa linkleri yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Toplam bedel 1350 UC ediyor. 50 UC'lik, 30 UC'lik, 20 UC'lik ve 10 UC'lik indirim kuponları var. Bu kuponları dükkan, sandık, hazine ya da çevirmelerde kullanabiliyoruz. Yani illa şurada kullanacaksın, burada kullanacaksın demiyor oyun. Benim aboneliğimin bir tanesi 1 Mart'ta, diğeri ise 4 Mart'ta yenileniyormuş. Prime Plus 1 Mart, Prime 4 Mart. Bu abonelik kartlarıyla Mythıc Forge'dan açılım yaparak uyguna açılım yapabilirsiniz. Mythıc Forge nerede bulamıyorum diyenler olacak. Etkinlik kısmına geliyorsunuz. Bakın en altta hediye paketi var. Bu hediye paketine tıklıyorsunuz. Mythıc Forge etkinliği burada bizi karşılıyor. 40 açılım yaparak buradan bir kristal kazanabilirsiniz. Bir de haftalık avantajlar kısmı var. 25 açılıma buradan da kırmızı amblem kazanabilirsiniz. Haftalık 25 açılım yaparak buradan kazanıyorsunuz. Toplam 40 açılım yaparak da buradan kazanıyorsunuz. Ayrıca açılım yaptığınızda da çıkartma ihtimaliniz de var. Ki o ihtimal daha düşük. Siz garanti oynayın. Haftalık 25 açılım yapan buradan bir adet kazanın. Sonrası zaten açılımlardan dolayı burada ilerliyor. 40 açılım olduğunda buradan da kazanabilirsiniz. Bir de her hafta bir bilet 5 UC'ye düşüyor. 5 UC'lik açılımlar yapmayı da unutmayın. İndirim kuponunuz varsa onun açılımı 150 UC'ye denk getirebiliyorsunuz. Şu an benim indirim kuponum olmadığı için 200 UC olarak gözüküyor. Şu an elimde indirim kartı olmadığı için kanıtlı bir şekilde gösteremiyorum. Ancak videomdan bir kesit göstereceğim. Sizlere 30 UC'lik bir indirim kartı var. 200 UC'lik bir açılım 170 UC'ye düşüyor. 170 UC'ye onlu bir açılım yapmak mümkün oluyor. Prime ve Prime Plus abonelikten kazandığınız indirim kuponlarınızı biriktirip Mythıc Forge etkinliğinde kullanabilirsiniz.
Bu arada Mythıc Forge açılımlarımı merak edenler olacaktır. O videoları kartlar kısmına bırakacağım. Kartlar kısmına sığmazsa da o videonun linklerini yorumlar kısmına bırakacağım. Sabitleyeceğim. İsterseniz de Mythıc Forge Mexaniki AZE yazarak da açılımlarımı bulabilirsiniz. Benim aboneliğim yok. Aboneliğim olmadığı için indirim kuponu alamıyorum diyenler de olacaktır. Exclusive Treasure etkinliğinden özel kuponu takaslayarak buradan indirim kuponu alabilirsiniz. 5 adet 30 UC'lik indirim kartı alabilirsiniz. Geçmiş zaman benim indirim kuponlarım yoktu. Exclusive Treasure etkinliğinden bu özel kupon indirim kartlarından almıştım. Ve Kar 98 yükseltilebilir Kar 98'e tek atmıştım. İndirim kartları çok önemli. Sandık açarken, çark açarken çok işe yarıyor. Daha uygun fiyata mal edebiliyorsunuz çıkarttığınız eşyayı. Mythıc Forge etkinliğinden açılım yaparken Prime ve Prime Plus indirim kuponlarınızı kullanmayı unutmayın. Ben genelde sabırsız bir insanım. Ondan dolayı indirim kartlarını beklemeden açılım yapıyorum genelde. Videomun kapağını da şu şekilde göstereyim. Yeniliklerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım ve bilgilendirme videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Videoya beğeni atarak ve yorum yaparak destek olursanız sevinirim. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız.